Motoranka'nın yepyeni bir bölümünden daha herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bir önceki videoda P C X yüz yirmi beşin ön gösterimini ve yokuş testi, düz yol testini yapmıştık. Şimdi bu haftada yine Honda'nın Activa yüz yirmi beş C C motorunun bir yokuş testini yapacağız. Düz yolda top speed'ini yapacağız. Ama onun öncesinde şöyle motorun bir şeklini, şemalini size göstereyim. Özelliklerinden kısaca bir bahsedeyim. Daha sonra videomuza başlayalım. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, motorumuz bu şekilde siyah renkli. Bu motor benim kendi kardeşimin, bunu kendisine aldı. Arkasına da şöyle bir çanta demiri taktırdı. Bu görmüş olduğunuz koruma demirlerinin vesairesini hepsi sonradan takıldı motosiklete. Koruma demirlerinin iki üç tane modeli var. Bu orta segmentte olan bir koruma demiri. Arka çanta demiri de yine aynı şekilde. Bunun da bir handikapları var. Kendine göre artıları eksileri var ama konumuz ilk önce motor olduğu için şöyle bir motoru size bir göstereyim. E, motorumuz hava soğutmalı, dört zamanlı soğuç motora sahip, tek silindirli, yüz yirmi dört C C hacminde. Beygirde sekiz nokta yirmi dokuz beygiri var. E, maksimum torku da on nokta üç Newton metre. Yakıt e, kapasitesi e, beş nokta üç, yakıt tüketimi ise bir nokta sekiz olarak e, verilerinde yazıyor. E, görünüş itibariyle hoş bir motor ama tabii eksileri var. Şimdi bildiğiniz gibi e, P C X'e falan anahtarsız çalıştırma koymuş Honda, fakat bunda normal anahtarlı manuel bir çalıştırma mevcut. Lastiklere gelecek olursak arkadaşlar, lastikleri gerçekten kötü bir lastikle geliyor. M R F marka naylon bir lastik de geliyor. Islak yolda falan kesinlikle tutuşu iyi değil. Bu motoru aldığınızda yapacağınız ilk iş lastikleri değiştirmek olsun. Hemen böyle alta inmişken normal düz teleskopik çatallar mevcut amortisöründe. Arka süspansiyonu ise arka süspansiyonumuz da üst seviyeli ayarlı hidrolik diye geçiyor. Ön frenimiz yüz doksan milimetrelik diskimiz mevcut. A B S maalesef yok. Arka frende Campana yüz otuz milimetrelik bir fren sistemi mevcut. Arka lastik ölçümüz doksan yüz on. Ön lastik ebatımız doksan doksan on iki olarak motosiklete uyarlanmış. Bagaj hacmine gelecek olursak yine şuradan seat diyor. Buna bastığımızda çıt diye bagajımızı açtık. Bagaj kapasitemiz o kadar büyük değil. Yani bir tane kaskımız içine herhalde sığar. Onun haricinde de bagaja başka bir şey sığmaz. İşte burada ufak tefek gözler var. Ruhsatlık falan. Şu şekilde bir havandanlığını falan konumlandırmışlar içine.
Yakıt depomuza bakıyoruz. Yakıt depomuz için de üste bastığımızda yakıt depomuz bu şekilde arkadan açılıyor. Şu şekilde yine e, P C X'te alışık olduğumuz gibi yakıt deposu kapağı elimizde kalıyor. Şunu kapatalım. Dediğim gibi motoru en çok kuryeciler kullanıyor, kurye arkadaşlar kullanıyor ve yakıt deposunun kapağının, kapağının arkada olması aslında bir dezavantaj. Çünkü buraya çanta koyduğumuzda buraya ulaşıp e, yakıt deposunun tabancası sığmıyor ve dolayısıyla çizilebiliyor. Ve diğer kullanıcıların söylediğine göre zamanla şu bölgelerde bir çatlak falan oluşabiliyormuş arkadaşlar. Hemen öne geliyoruz. Önde böyle ufak bir gözümüz var şurada koymak için. Motosikletimizde U S B çıkışı yok telefonu şarj etmek için. Sonradan yapmanız gerekiyor. Fakat motoru sıfır aldığınızda bayiler garanti dışı kalacağı için buna çakmaklık veyahut da U S B çıkışı eklemiyor. Ha, hemen şöyle ön panelimize geldiğimizde de yine standart arka frenimiz, ön frenimiz, kill switch'imiz. Üst tarafta e, manuel bir göstergemiz, alt tarafta dijital bir göstergemiz var. Şöyle bir görelim bakalım bir. İşte burada işte trip iki anlık yakıt, depoda ne kadar benzininiz var, saatinizi görebiliyorsunuz. Şu düğmeye bastığımızda anlık yakıtı gösteriyor. Toplam yaktığınız kilometreyi gösteriyor. Burada da total kilometrenizi gösteriyor arkadaşlar. Bunun haricinde başka da bir burada bir özelliğimiz yok. Burada bir tane askılığımız var. İşte eşyalarınızı, top poşetleri, torbaları falan vesaire asmak için bunu kullanabilirsiniz. Şurada şöyle bir artçı petlerimiz mevcut. Orta sehpamız standart zaten bunda. Motorumuzun genel hatları bu şekildeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi P C X'in size şöyle bir yol testini göstereyim bir. Yokuşta nasıl gidiyor, rampayı nasıl çıkıyor, e, düz yolda nasıl süratleniyor şöyle bir görelim. Şimdi hafif üstüne binmişken de böyle bir P C X'le bir kıyaslayayım istiyorum arkadaşlar. P C X tabii ki daha tartışmasız, e, konf-, çok konforlu bir motosiklet. Bunda şöyle ayaklarımızı gördüğünüz gibi şöyle konumlandırıyorsunuz. Yani şöyle bir uzatamıyorsun ayaklarını. Bunun bir eksiliği var maalesef. Ama bu da P C X'ten çok hafif olduğu için böyle aşırı derecede esnek bir motosiklet, kıvrak bir motosiklet. Aralara, derelere falan böyle fare gibi giriyor arkadaşlar. Bu konuda yani hakkını vermek lazım. Bir defa sizi şehir içinde hiç yormuyor. Şimdi kısaca size beğenmediğim, yani olmasını istediğim de fakat bunda olmayan Birkaç özellikten bahsedeyim. Gönül ister ki artık tabii ki iki bin yirmi dört yılındayız arkadaşlar. Keşke A B S olsaydı. Çok güzel olacaktı motosiklette. M R F lastiklerle gelmesi kötü olmuş. M R F lastik iyi değil. Yani kimse yanlış anlamasın ama bildiğiniz çöp olacak bir lastik arkadaşlar. Bir de motosikletimizde dörtlü sinyalimiz yok. Keşke dörtlü sinyalimiz de olsaydı. Bu da bir eksi. Buna ek olarak dörtlü sinyalin haricinde anahtarsız çalıştırmamız yok. Keşke anahtarsız çalıştırmada olsaydı. Ama fiyatını düşünerek hareket ettiğimizde aslında bunların olmaması şu anki koşullarda normal diyeceğim. Sonuçta bir Japon motoru alıyorsunuz. Sorunsuz bir motosiklet. Rüştünü kanıtlamış bu da dünya genelinde. Çokça talep edilen Honda'nın bir modeli. Böyle olunca da artık bu eksileri görmezden geleceğiz. Ama dediğim gibi lastik olayı, mutlaka lastiğinizi e, bu motosikleti alır almaz değiştirin. Gerçekten lastikleri çok kötü. Hiç güven vermiyor arkadaşlar. Kuryelerin bu motoru tercih etmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi de şehir içinde çok esnek, kıvrak, aralara derelere girerken böyle tam bir fare gibi olması. E, tabii ki P C X'le aynı beygire sahip olmasına rağmen ondan daha yavaş, daha uslu bir motosiklet. Şimdi şuradan şöyle bir bizim bir yokuşumuz var. Şu yokuş şöyle bir çıkacağız bakalım bir burada ne kadar bir güce ulaşacak. Evet. Şimdi şurada hemen başlıyoruz. Burası bayağı bir dik bir yokuş arkadaşlar. Rodaj da bittiği için abanabilirim. Şu anda elim son gazda elli kilometreyi gördüm. Ee, elli bir kilometre oldu. Arabacı bekle beni. Yokuşun en dik yerine geliyoruz. elli bir, elli iki düşmeye başladı. kırk dokuz, kırk sekiz, kırk beş, kırk dört, kırk üç. Evet, yokuşun en dik bölümünde kırk üç kilometreye kadar indi. Fena bir performans değil. Ben de doksan kilo olduğumu varsayarsam eğer, e, bence yokuş testi gayet başarılı. Şehir içinde bundan biraz daha dik yokuşları çok rahat çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, e, yokuş testimiz bittiğine göre dilerseniz bir de düz yola geçelim. Düz yolda bir top speed denemesi yapalım. Bakalım maksimum ne kadar kilometreye çıkıyor. Bir de onu görelim. Şimdi burada yine her zamanki gibi Eskişehir yoluna çıktık. Ee, Ankara'ya doğru giden kısmında şöyle bir motoru bir zorlayacağım bakalım bir top speed ne kadar görebiliyoruz. Şöyle bir kaptıralım. Başladık top speed denememize. Şu anda altmış beş yetmiş oldu.
Burası düz bir yol arkadaşlar. sekseni geçtik. Şöyle şeridimi geçip konumlanayım orta şeride. doksan, doksan beş. Bakalım daha hızlanacak mı? doksan yedi. Şu anda son gaz gidiyorum arkadaşlar. doksan yediyi gördüm. Evet, artık gitmiyor arkadaşlar. doksan yedi doksan beş arası top speed'imiz maalesef. Bundan daha hızlı gidemiyoruz. Trafik bir anda yoğunlaştı. Tekrar bir deneme yapacağım. Şimdi motor yavaş olunca tabii P C X gibi böyle kaptırıp gidemiyoruz. Tekrardan evet, son gaz elimde. Kaptırdık. Hafiften böyle yokuş aşağı ineceğiz şimdi köprü altından. Bakalım yokuş aşağı ne kadar gidiyor. Çok az bir meyil var. Şu anda doksan beş kilometre saatte ilerliyorum. Yokuş aşağı geldik. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Evet, evet. Hadi yavrum, hadi yavrum. Yok. doksan beşten yukarı çıkmadı arkadaşlar. Maalesef. Hafif meyilli yukarı çıktık. doksana düştü. Tekrar düz yolda. Şu ana kadar elimi hiç gazdan kesmedim. Şöyle tekrardan bir konumlanayım. Güvenli güvenlik balonumu da oluşturayım. Sakata gelmeyelim. Hemen orta şeride geçtik. Hafiften şimdi şöyle bir köprü üstüne geliyorum ama öndeki araba, hadi yavrum. Hah. doksan üç kilometrede gidiyor şu anda. Köprü üstüne çıkarken hafif böyle bir meyilli standart köprü üstü. <laughs> doksana düştü. doksanda stabil gidiyor. seksen dokuz, seksen sekiz ve rampayı bitirdik. doksanı gördük tekrardan. Şimdi tekrar biraz daha dik bir iniş var. Bakalım burada kaçı göreceğiz. Motor doksan ikiye geldiği zaman böyle sanki kendini salıyor, bırakıyor. Bir yazılım var sanki böyle durduruyor motoru. Öyle bir his var şu anda. Yani bir şey engelliyor motorun doksan beşi çıkmasını. Şu anda doksan beş.
Yokuş aşağı iniyorum. doksan beşi arkadaşlar geçmiyor motorumuz. doksan beşte kaldık. Evet. Şöyle sağ şeride geçeyim ve top speed denememizi de bitirelim. Evet arkadaşlar, Honda Activa yüz yirmi beş düz yolda son hız doksan beş kilometre saat, rampa yukarı maksimum kırk kırk üç kilometre gördük. Bu rampamız ortalama bir rampaydı. Çok dik bir rampa değildi. O yüzden daha sağlıklı veri alabilmek için aşırı dik bir rampa, e, yapmadım arkadaşlar. Motorumuzun düz yol ve yokuş performansında görmüş oldunuz. Buna ek olarak, e, bilemiyorum. Muhtemelen biraz kullandıktan sonra motosikletimiz belki, e, açılır. Şu anda toplamda kaç bin kilometrede, ne kadar kilometrede ona da bir bakalım. Şu anda toplamda iki bin altmış yedi kilometre yapmış motosikletimiz. Belki bundan sonraki bakımda bagaların falan bakımı yapıldıktan sonra falan yazılımsal olarak da açılıyor mu bilmiyorum. Belki öyle bir şey vardır. Hızı birazcık daha artar diye tahmin ediyorum. E, motosiklet tam bir şehir içi ulaşım aracı bana kalırsa. Şehir içinde her türlü işinizi görürsünüz arkadaşlar motosiklette. Aynaların, e, görüşü falan da güzel, fena değil. Bakkala, çakkala vesaire arkadaşlar motosiklette her türlü işinizi görürsünüz. E, şehir dışına falan çıkarım diyorsanız eğer çevre illeri falan, kısa mesafeli yerlere yine bununla gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi işte çok dik rampalarda falan, e, sizi birazcık yorabilir. Maksimum seyir hızından da bahsetmek istiyorum. Maksimum seyir hızı arkadaşlar motosikletin yetmiş altmış kilometre aralığı. Bu süratlerde çok rahat, keyifli bir yolculuk yapabilirsiniz. Ha, tabii bastırabilirsiniz de seksen doksana da gidebilirsiniz ama motoru üzecektir. E, o yüzden, e, maksimum seyir hızı ben bunun yetmiş diyorum arkadaşlar. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sponsor almadan tarafsızım, anlatırım tüm yaşadıklarımı. Para ile işimiz yoktur. MOTORANKA, MOTORANKA. Objektif olarak söylerim tüm gerçekleri. Eğitici olmak, yararlı olmak, izleyin paylaşın Ergin Beken. Gri şehir Ankara'nın motosiklet rotaları olur size bir pusula. Günlük, haftalık, aylık vloglar. Abi, kardeş muhabbeti, dertlerimi anlatırım, bazen de sevincimi paylaşırım. Motorla kısıtlamadan, sakince yanlamadan, teker yapıp polisten kaçmadan. MOTORANKA, MOTORANKA. MOTORANKA.
MOTORANKA.